Amerika emperyalizmi!
Kahrolsun Amerika emperyalizmi!
Siyonist bir yıkın, Türkiye'den defol!
Siyonist bir yıkın, Türkiye'den defol! Siyonist bir yıkın, Türkiye'den defol!
Değerli kardeşlerim, ülkemizde sabır taşlarımızı denercesine biz millet olarak, ümmet olarak gece gündüz gözyaşı dökerken, Gazze'deki kardeşlerimizle birlikte dua yaparken onlar için ve sabır taşlarını denerken ülkemizde Türk polisine, Türk askerine kurşun sıkan YPG'li terörist alçaklara terörist diyemeyen içimizdeki alçaklar, ümmetin izzeti için, ümmetin şerefi için, ümmetin haysiyeti için savaşan Hamas'a terör örgütü diyorlar. Biz buradan bu içimizdeki Siyonizmin uşaklarını da uyarıyoruz. Bu milletin hassasiyetleriyle oynamayın. Bu milletin sabrını denemeyin. Bu millet, bu aziz millet gerekeni size de yapacaktır diyoruz. Dolayısıyla Siyonist uşaklar güçten anlar. İmkanlarının gitmesinden korkarlar. Pozisyonlarını kaybetmekten korkarlar. Ben eli vicdanında olan, gönlü Kudüs'te atan, Gazze ile birlikte çırpınan kardeşlerimize buradan sesleniyorum. Lütfen boykota ağırlık verelim. Siyonist mallarını boykot etmeye devam edelim. Çünkü ellerindeki imkanlarının gitmesinden korkacaklardır. Bu katil İsrail'in temel gıdasının birçoğunun ülkemizden gittiğini biliyoruz. Özellikle Mersin'de, Hatay'da, Antalya'da, limanlarda buralara sebze meyve taşıyan, temel gıda taşıyan hassasiyet sahibi kardeşlerimize sesleniyorum. Orada katledilen çocuklar sizin çocuklarınız, kadınlar sizin kadınlarınız. Onlar ümmetin izzeti için, haysiyeti için mücadele veriyorlar. Ne olur bir aylığına nakliyelerinizi durdurun, intikallerinizi durdurun, boykota destek verin diyorum ben buradan.
Ankara'dan Gazze'ye direnişe bin selam.
Ankara'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Ankara'dan Gazze'ye direnişe bin selam.
Değerli basın mensupları, önümüzde iki tane tabut var. Tabutun birisi şu anki katliamın sponsorluğunu yapan, dolaylı meşruiyet kazandıran, direkt olarak da içinde olan ABD ve avanelerini temsil eden Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği. Dolayısıyla şu anda hiçbir işlevini yapmıyor, hayat emareleri gözükmüyor. Bugün bunları tabuta koyduk, bir ceset haline gelmişlerdir.
Diğer tarafta aynı şekilde Siyonistlerin yapmış olduğu zulme ses çıkartmayan, hiçbir şekilde cümle kuramayan, vahşeti sadece sıradan insanlar gibi izleyen İslam Birliği Teşkilatı ve Arap Birliği. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'e ait olan Birleşmiş Milletler'in tabutunu biraz önce sonra temsilen arkadaki ABD elçiliğinin önüne arka tarafa atacağız, bırakacağız. Leşlerini onlara teslim edeceğiz temsil olarak. Diğer taraftan da Avrupa Birliği'nin bugün İslam Birliği'nin Fatiha'sını okumaya geldik dedik. Şu anda bunlar ses var mı? Yok. Peki bu İslam Birliği Teşkilatı niçin kuruldu? Arap Birliği Teşkilatı, Arapları da savunmayacaksanız niçin kuruldunuz? Siz ne zaman işe yarayacaksınız? Ne zaman işe yarar bir iş yapacaksınız? Onun için şu anda İslam Birliği Teşkilatı tabutla nasıl biliyor diye sorduğumuzda kardeşlerimizden ifade etsinler. Nasıl bilirsiniz?
Korkak bilirdik.
Evet. Bütün ümmet şikayetçi, biz de aynı şekilde ila cehenneme zümera diyoruz. Ve onu da buraya gömüyoruz. Basın toplantımıza katılan tüm Kudüs sevdalılarına ben Diyanet Sen Memur Sen ailesi adına şükranlarımı sunuyorum. Siz kıymetli basın mensuplarına, emniyet mensuplarımıza şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Ankara'dan, buradan Türkiye'mizin başkentinden Gazze'deki direnişimize bin selam diyorum. Allahümme ensur men nasarat din. Allahümme ensur men nasarat din. Allahümme ensur men nasarat din. Ya Rabbi dinine yardım edenlere yardım et. Ya Rabbi dinine yardım edenlere yardım et. Ya Rabbi dinine yardım edenlere yardım et. Vaktül men hazelel müslimin. Vaktül men hazelel müslimin. Vaktül men hazelel müslimin. Ya Rabbi Müslümanları yalnız bırakanları yalnız bırak. Ya Rabbi Müslümanları yalnız bırakanları yalnız bırak. Ya Rabbi Müslümanları yalnız bırakanları yalnız bırak. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah hepinizden razı olsun.
Allahu Ekber.